Selam dostlar. Bugün çok güzel bir kefal aldım. Ee, şöyle silikon kamışlı aldım. bir altmış beş boyunda. Ee, büyük çarpma kullanıyordum. Yaklaşık bir kilo civarı bir tane kefal aldım. Liderim ellilik. Şu şekilde bir balık aldım. Şimdi kancayı çıkaracağım. Ondan sonra göstereyim, devam edeceğim size. Nereye koyayım? Şuradan. Evet arkadaşlar. Şöyle kocaman bir tane balık aldım. İyice yaralandı. Şu şekilde çıkmıyor neredeyse. Kanca da şöyle elim kadar bir şey. Şöyle güzel bir balık. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.